Bay bay. <laughs> Sıkı tutun çocuğum aman. Aferin. Hadi yakışıklı. Hadi güzeller. Hadi bakalım. Hop. Hadi goodbye. <laughs> Çok tatlı.
Hadi sen de arada çık. Sen de arada çık.
Şimdi abi hadi. Şimdi abiden sonra sen hadi.
Hadi hazırlıyoruz arada.
Ben çekersem kendim yaparım.
Bak.
Bravo kanka.
Gel çocuğum. Yolla. Yolla bana Güneş. Hadi.
Anne önce ben.
Hayır çocuğun yolunu kesiyorsun. Ver deminki gibi. Gel Güneş. Gel çocuğum. Bak bana geliyor şimdi. Gel. Güneş. Gel oğlum. Bak.
Ne çeksene.
Al. Hadi. Hop. Hadi hadi abi. Hadi abi.
Anne yağmur yağıyor.
Oo abisi bak bak. Ne bak bak. Gel Güneş. Hadi. Hadi koş. Koş Güneş. Koş. Değil değil ayakla. At. Aferin abi. Hop. Abi at Güneş'e.
Bu tarafa geçin de çocuk şey olmasın.
At at Güneş'e. Güneş, Güneş tut tut. At bana oğlum.
Bekle.
Öyle öyle öyle. Hop, aferin oğlum arka bacakta.
Kız bu tarafa geçin, çocuk o kalede oynasın.
Gel Güneş bak geliyor Güneş. Güneş. Tut çocuğu. Hop. Hadi abi. Oo süper abi gördün mü? Arka bacak. Aferin Alaz abiye de. Hadi Güneş bak. Vallahi arka bacakta bak. Hop. Hadi bakalım.
Anne ben bir şey, ben kendi
Tamam.
Rüzgar da var, yağmur da var. Hadi hadi Güneş Güneş hadi. Koşun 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 Yağmur Alaz.
Hadi bakalım. Yeni hobimiz artık futbol oynuyoruz. Kalede Alev. <laughs> Ben sağ tarafta, solda Alaz. Ortaya da güneşi atıyoruz. Kim tutar bizi diyoruz. Bundan sonraki hobimiz futbol. Rüzgara bak. Abo. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Evet arkadaşlar, güzel futbolumuzun sonucunda böyle deli gibi bir yağmur başlar. Evet, buranın havası da böyle bir hava işte. Güneş vardı, şimdi de yağmur. Ey maşallah ne döktürdü. İnşallah dolu yağmaz arkadaşlar.
Neden?
Böyle.